Ne oluyor?
Bir şey oldu.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Solda bir şey var. Bu ne? Aaaa!
Video girişi yap, tamam mı? 1, 2, 3 başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte terk edilmiş bir huzur evini açtıracağız. <laughs> Kameraman Mary, diğer arkadaşlarım yok, tek ben varım.
Şöyle göstereyim. Bugün iki kişi gidiyoruz. O
Yarın 3 kişi olabiliriz. Belki yarın 1 kişi de olabiliriz. Her şey olabilir.
zaman <laughs> orada görüşelim. Korkma.
Oğlum bu ne? Bu atmosfer niye böyle değişti?
Eren gel buraya ya.
Bu ne oğlum? <laughs> Bir şey diyeceğim. Biz bunları çektik diyelim. Nasıl çık döneceğiz?
Evet arkadaşlar, huzur evine gelmiş bulunmaktayız. Allah korusun yani. Biz de bilmiyoruz dışarıda ne olacak.
Eren buradan atlayalım mı?
Atlayalım. Amacın ne oğlum ya?
Oğlum biz buraya ilginç bir şeyler çekmeye geldik, unutma.
<laughs> Ölmeye gelmedin sen buraya. Çekmeye geldin.
Eğer ben düşersem, ben ölürsem kamera alıp kaç.
Oğlum sen mişin altıma sıçtım. Aa!
Geldim Eren, geldim. Korkma korkma.
Vay! Çek şunu! Çek şunu!
Çekiyorum çekiyorum çekiyorum. Eren üstüme geliyor, üstüme geliyor.
Ben kaçıyorum.
Gel gidelim, gel gidelim ya.
O ses neydi? Mary!
Eren bana bir şey vurdu, bana bir şey vurdu.
Mary arkandan bir şey geliyor. Mary bu ne? Mary gitti.
Eren.
Gel la gel. Hadi bin.
Dur şunu biraz daha çekeceğim.
Ulan yumruk yedin az önce, ne çekeceksin daha?
Aa bu ne, bu ne, bu ne?
<laughs>
Aa!
Başlıyorum. 3, 2, 1.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bugün yine lanet olası mekandayız.
Ben Deniz YaEren. Bu sefer kameraman benim.
O zaman Eren yerde kuru kafa var, bunu çeksene. Beni çek.
Çektim şu an. Şey geliyor.
Burada burada. Burada burada. Şurada şunu çek, şunu çek, şunu çek. Bir şey atıyor, bir şey atıyor.
Bu ne yapıyor? Bomba bomba attı.
Çekiyor mu? Ah bak koşuyor koşuyor. Ananı bomba attı. Çık çık çık. Bak bak.
What the fuck?
Kendi patlattı. Bak içinden ne çıktı?
Ne çıktı?
Kocaman bir flashlight çıktı gel. Araba mı lan bunlar? Arabalar var burada.
Mert bir şey geldi.
Ah, ah. Eren burada, Eren çek çek çek. Ah.
Run Mary man. What is this? Oh my god.
Çek.
Oh my god.
Şunu çek, şunu çek.
Oğlum çok tatlı lan.
Aa burada bir şey geliyor, bunu çek. Gelen şeyi çek. Ananı sikiyor, Eren kocaman bir şey var orada. Lan ateş edecek, ateş edecek.
Robot.
Kaç kaç kaç, ateş edecek.
Aaaa! Mert. Kamerayı al. Hemen al.
<laughs> Eren neredesin? O kamerayı almam lazım.
Evet alman lazım.
Giriş yapmayalım. Sadece direkt canavar çekmemiz lazım. Çünkü heyecanlı bir video olması lazım. Eren ben bu koridora girsem mi ya? Önünden gitsene.
Ben oradan aşağı inmem, böyle bir şey yok. Dur geliyorum, ineyim.
Gel.
Kamera sende çıkıyor. Ben bir şey geliyor.
Göre de nereden geliyor?
Buradan gelecek. Ses oradan geldi. We have a problem.
Aa burada burada burada. Burada burada burada.
Ne o ne?
Aa bu.
Ne oğlum orada bir şey yok.
Orada bir şey yok. Mary sen deli misin?
Baba nasıl yok? Kör müsün? Arkanda bak şu.
Bende yok.
Hayır yok öyle bir şey bende.
Hayır, arkanda bir şey var. Bende öyle bir şey yok Mary.
Ben de şu an seni yiyor.
Ne? Nasıl beni yiyor? Ben görmüyorum onu, nerede?
Birinin seni yiyor. Oğlum.
Mary çıksak mı buradan artık? Mary. Mary.
Eren yardım et, yardım et.
Niye?
O ne yapıyorsun Meri?
Beni yukarı çek. Eren yardım et. Beni burada bir şey yukarı çekti.
Nasıl kurtaracağım seni?
Kamerayı al, kamerayı al, kamerayı attım.
Meri!
Kamerayı al, beni boş ver, kamerayı al.
Gideyim mi ben?
Kamerayı aldın mı?
Aldım.
Çek, benim ölümümü çek, ölümümü çek.
Sen ölecek mi?
Öleceğim galiba, kurtulamıyorum.
Meri! Zıpla!
Zıplıyorum, zıplıyorum. Ölümümü çek, kaç sonra kaç. Bir şeyler daha çek, kaç.
Oo!
Bu ne oğlum?
Oğlum o ne?
Burası sonsuz boşluğa gidiyor herhalde. <laughs> Nerede arkanda? Oha oğlum bunlar aşiret.
Ben arkaya bakayım, sen onlara şey.
Mert.
Kaçamıyorum, kaçamıyorum.
Meri benim sesime gel. Beni duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum, duyuyorum.
Gel, bana da bak gel gel. Bak çıkış bu tarafta. Ne yapacağız?
Tamam, unutmayalım çıkışı.
Tamam çıkış burası da bunlar bizi kovalamaz bırakmayacak.
Biz çek gidelim ya. Onlar yavaş. Zararlı.
Arkandan sana yakın şu an. Sana çok yakın. Sana çok yakın. Yukarı gidecek miyiz?
Ben gidiyorum.
Ne oluyor? Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Bir şey oldu.
Solda bir şey var. Bu ne? Bu ne?
Oğlum ne oldu?
Üzerime saldırdı. Ağzını vurdum. Güç topluyormuş.
İyi misin? Geliyor, bir daha saldırıyor, bir daha saldırıyor.
Burada var, burada var. Meri.
Nereden çıkacağız?
Follow me. Yolu biliyorum. Orada bir şey daha var. Aa, oraya gitmesek olur mu? Sağdan gidelim.
Dur onu çekmem lazım.
Sen onu çek, sağa doğru gel.
Geldin mi?
Aa beni bir şey yakaladı.
Oksijen alıyor, oksijen alıyor. Onunu satayım Mert ne yapıyor?
Eren yardım et, öleceğim ben.
Mert nasıl alacağım bilmiyorum ki, çok adam var. Yanına gelemiyorum.
Meri iyi misin? Öldün mü?
Meri. Bu kötü oldu işte. Bu çok kötü oldu. Atla hadi. Eşek hadi bakayım. Evet Meri büyük ihtimal öldü. Kamera almam lazım. Anasını diyeyim. Yapma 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 yapma. Meri nerede öldün? Meri nerede öldün? Bravo Meri. Bravo.
Evet arkadaşlar, yine ben tek kaldım. Hayattayım gördüğünüz gibi.
Hazır mısın? Başlatacağım. 3, 2, 1, kayıt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine geldik Allah'ın cezasıyla. Ben mikrofon aldım. Çok para verdim. İyi ki video izliyorsunuz. Yoksa alamazdım.
Ki buranın hikayesini anlatacak mısın Mert bize?
Hani baba burada zamanında insanlar yaşıyormuş.
Hangi insanlar? Eski dünyanın insanları. Aa canavar.
Eski dünyanın yeni insanı.
Ne oluyor lan?
Baba senden bıktık artık ya. Bunu atlatamıyoruz.
Aa sen...
Bak yakaladım. Kaçtım kaçtım. Oğlum seni öldür. Şurada bir şey var yerde.
What is this?
Yerin varsa bunu alsana. He o canlandırıcı.
Arkanda yakın, arkanda yakın, arkanda yakın. Uğraşılmaz seninle be, uğraşılmaz be.
Eren burada bir şey var. Eren bu ne?
What the?
Eren bu ne?
Baktı geliyor gibi geldi. Baktı geliyor gibi.
Çekiyor mu onu?
Çekiyorum.
Çek çek. Gel kaçalım, gel gel gel.
Biraz yakın. Run Mary, run, run, run.
Şurada bir ışık var, gel aşağı gidelim.
Bir şey var.
Ses var.
Hı?
Şuradan bir şey geliyor. Eren şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Bu ne lan?
Çek bunu çek. Ananı sikim. Eren kaç, kurtar kendini, kaç kurtar kendini.
What the? Meri ölmedin, ölmedin.
<laughs>